Motor yarışı.
Abi bir tane daha çocuk katıldı.
İki tane şey varmış zaten. Şöyle renk değiştirelim. Bizimkin kaç numara olsun? on sekiz olsun. Confirm dedik. Continue dedik. İşte iç ses. Ready to play. Aman da elli tane bir şeye basmak gerekiyor.
Hasan abi bak.
Şimdi bunun kontrolleri dedi mi? V A D S mi? Yine.
Evet. Bir de beşle önünü düzeltebiliyorsun.
Tamam, aynı şekilde. Tamam. Mouse'u bir ellemeyeyim o zaman ben. Dur bakayım. <laughs> Baba. Dur şimdi ilk defa motor sürüyorum. Enteresan bir şey bu. O nereye dönüyorum? Şuraya. Dur ya, önünü düzeltmeye falan gerek yok. Ya füze alıyorduk. Neyle atıyorduk? Unuttum ben onları.
Ee, ben de unuttum. Eyle.
E mi? Ha doğru.
Evet.
Allah! Ohohohoho! Çok iyi be. Hoppala. Hop. Dur dur dur, çakıldım. Ben bir iyi gidiyorum sanki ya. Hiç bakmadım da etrafıma ama. Bir iyiyim. Ben bir iyiyim kardeşim. Eski motorculardanız biz. Hoba. Dur, yanlış yere uçtum.
Aa, aa.
Yok artık LeBron James ya. Nasıl becerdin oraya uçmayı? Manyak iç ses.
Motor buga girdi, düştü.
Benimki de bir tuhaf bir şey oldu. Saçma sapan bir yere uçtu. Mouse şeyinden mi? Allah'ım. Dön şu tarafa yahu.
Bu nasıl bir harita yine ya?
Vallahi var ya, iyi gidiyordum. O kim ya? İntikamım pis olacak.
Kim yaptı Hasan abi sana bir şey?
Kimse bir şey yapmadı. Yok, her şey yolunda.
Ha ha tamam tamam.
Bak bak neydi? Gel bu tarafa, gel bu tarafa. Hoba! Al, aldın mı? Aldım vallahi. Devam.
Hasan abi mayınlarıma çok yaklaştı.
Ne mayınından bahsediyorsun sen ya? Ama iç ses bir dön ya. Dur ben gene mouse'la haşır neşir olmaya başladım. İyi bir şey değil o. Ama göremiyorum ya. Ufacık nokta. Aa benim Aa benim lastik patlamış.
Neredeyim ben?
Arka lastik. Ben diyorum ki niye bu saçma sapan kayıp duruyor? Hop. <laughs> Çık hadi lan çık. Çıkabilirsin. Yapabilirsin çocuğum. Aferin sana ama oh be.
<laughs>
Yu artık. Zaten lastik patlamıştı.
Sniper'la indirdim.
Neredesin sen?
Ah, kalbimden vurdu.
<laughs> Ne oldu çocuğum? He?
Gel.
Korkusundan nereye gidiyor?
<laughs> Oo, araba ne yapıyorsun sen motor? Şey.
Evet.
Ah işte kafadan bak. Gördüğüm zaman indiririm çocuğum.
<laughs>
Headshot alırım, headshot. Yok mu parası marası bunun? <laughs> Parasını toplayayım dur. Neredesin? Hadi be. <laughs> Gel buraya. <laughs> Headshot.
Ya yok artık böyle bir şey.
Headshot, headshot. Topla parasını falan topla. Parasını marasını topla.
Adama bak ya, yarışta ne yapıyor? Ya ben sana niye vuramıyorum?
<laughs> İçinde. Hadi be.
Lütfen ölür müsünüz?
Ama çok büyük haksızlık. Çünkü bende tabanca var.
Hasan abi seni D N F yapayım mı?
He?
Seni D N F yapayım mı?
D N F bak. <laughs> D N F bak.
Lan! Ah!
<laughs>
Ya! Ah! Ya! Ağlıyorum.
Adamı
Adam da yazdı. Ahaha, X D yazdı ya.
<laughs> Adamı böyle kandırırlar çocuğum. <laughs> D N F yapayım mı sen Hasan abi?
Ya.
D N F olmak ister misin Hasan abi? Al sana D N F. Oynayalım bir daha.
Fark etmez.
Hadi oynayalım, biraz da oynayalım burayı. Şu en, su en üstte sağda.
Ona bas, ona bas, ona bas.
G T A olmasın sonraki diyor.
Aha.
Kim o? Fake Star. Ne demek? G T A olmasın ne demek?
Ee, G T A olunca birbirimize sıkabiliyoruz. Aa, küfür etti.
Ha nerede?
Sol altta.
Yok, motor şeyi kuryesi diyor hocam. Küfür etmiyor çocuk.
Hasan abi sen ne aldın öyle?
Ne almışım? Motor işte. Yanlış bir şey mi aldım? Hepimizinki aynı değil mi?
Biz motor şeyi aldık. Ya jet ski aldık sen.
Aa niye? <laughs> Niye benimki ondan?
<laughs> Hasan hareket yapıyor.
Çekilin çekilin büyük dedi. <laughs> Bir dakika çekilin. Weapons enabled diyor.
Hasan.
Allah Allah Allah, bana şimdi kesin bunlar şey atacak. Ben biliyorum ama.
Aa!
Dur dur dur.
Öldürdü.
Beni zor öldürür. Burada bir şey var. Oradan uçurabilir miyim? Uçuramadım, bir dakika. Ama terbiyesizlik yapıyor bu. Sıkamıyorum ki ben.
Sen ona var ya.
Döndüm. Benim motor süpermiş ya. Ama ben ne güzel birinci gidiyordum.
Arkandayım.
Adam oradan bana sıkıyor bilmem ne. Arkamda mısın sen? Şu önümde giden mi o çocuk?
Arkandayım. Evet.
Yok mu benim bir silahım ya?
Ben onu indireyim dur.
Böyle tabancayla olur mu bu iş ya? Pistol diyor. Ben var ya şeyi bırakacağım. Ben o çocuğa doğru gideceğim. Bunun başka yolu yok. Onun yaptığı da öyleydi çünkü.
Ben de yarışı bıraktım, ona doğru gidiyorum.
Gel bakayım çocuğum gel.
Lan. Neredesin? Dal aşağı Hasan abi.
Oo, kelleden indirdim be. Headshot aldım. Ne oldu çocuğum, ne oldu? Dur ben sahili vurdum. <laughs> Benim... Şuna bir el atsana Emirhan. <laughs> Şuna, şunu arkadan birazcık ittirelim ya. Ne olacak şimdi?
Gel.
Aman indim ben, sıkıldım. <laughs> İniyorum ben. Şurada biraz güneşleneceğim.
Çocuk nerede?
Şurada şezlong varmış, gel gel. Oh. Çadır kampta kurmuşlar. Top da var. Oo gel gel. Emirhancığım bak top var. <laughs> Vuruluyor top ha bak. Hop. Top da var. Vallahi süper. Dur topa. Hop hop vurdu. İşte içses gidiyor. Değerli izleyiciler. Plaj futbolu. İçses sürüyor topu sağdan. Bir anda önünde kaybetti topu. Top kumlara bulandı. İçses sürüyor. Bir sürüyor bir bırakıyor. Dur çocuğum şeye doğru değil. Şu tarafa doğru.
Hasan top benim gözümün önünde.
Nasıl gözünün önünde ya? Al işte bak. Sürüyorum topu. Çok güzel sürüyorum. Aferin içses. Aferin sana. Dur vurma sakın. Bu tarafa gel. O kim ya? Vur çocuğum. Kim o ya? Aa sen niye beni öldürdün?
Çocuk ateş etti. Ya Hasan abi ben de gözükmüyordun. Sen buga kaldın böyle dönüp dönüp duruyordun.
<laughs> Top sürüyordum ben ne güzel ya.
Gözükmüyordun ki.
Oba. Fini, finish. Finito. Finito. Hop. Eee, mükemmel bir atlayış ve bitirdim yarışı. Kaçıncı oldum bilmiyorum. Bu neyi gösteriyor? Seni gösteriyor şu anda. Yani değişik şöyle araba çalma falan değil de daha enteresan, ne bileyim kız kaçırma falan yok mu? <laughs> Görev olarak.
Şey helikopter kaçırma falan varsa onları şey yaparım.
Tamam işte bakalım. Diyor bir şeyler dedi. Ben gene tepenin bir yerinde başlattı beni.
Ben niye doğmadım ya? Sen doğdun.
Ben ben doğarım. O ses ne öyle ya? Şuradan insem acaba inebilir mi?
Vantilatöre bir şey değil.
İçses dur bakayım. Baba Allah Allah Allah. <laughs> Orası sürüne sürüne. Allah'ım öldüm. <laughs> Allah'ım ya. Ya o kadar mermi yiyorum ölmüyorum da şuradan iki düştüm diye öldüm yani.
Ee, şeydi nasıldı o? Ee, görünen gol kılavuz istemez. PES altıda.
Ha. <laughs> Görünen gol. Evet. Ya çok efsane replikler vardı canım.
Aynen abi. Senin şeyleri falan izliyorum zaten abi YouTube'dan.
Dur şimdi. Videoları mı?
Aynen abi.
Soygun.
Soygun gidiyor.
Ace'ler de çok güzel para veriyor abi oyun içinde.
Vallahi para mara olsun zaten de. Bir ben silah milah bir şeyler alalım ya.
Biz bu işin noob'uyuz.
Benim hiçbir şeyim yok. Arabam yok. Silahım yok. Bir tane tabanca var.
Bak abi kırmızı araba benim, gel istersen ona.
Hadi herkes ona. Aa, Kaan'ın arabasından Hasan abi.
<laughs> Ha? Herkes aynı yere biniyor da açıkta mı kaldın sen çocuğum?
Dur Hasan ben işaretleyeyim.
Repo the Dominator diyor.
İşaretleyeyim ben, sen dur.
Aa, ben mi sürüyorum? Ha.
Evet.
Ne abi?
Tamam.
Dur işaretledim.
Şoför benim.
İşaretledim, gördün değil mi?
Soyguna gidiyoruz, soyguna gençler. Hadi bakalım. Gördüm gördüm. Sadece bu arabada mı oluyor bu zırhmır acaba? Çünkü
Şey var abi bir de e, Land Rover var. O bozuk hayla
ama genelde bunu bunu seçiyorlar herhalde. Biz çünkü geçen de bir videoda başka bir kardeşimiz vardı. O, o da aynıydı sanki araba.
Aynen.
o şey Land Rover biraz daha pahalı. O yüzden bunu alıyorlar.
Bir de Türk bayrağı falan mı vardı? Ne vardı? Öyle bir şeyler vardı. Nedir?
Sağdan abi.
Sağdan sağdan.
Siz bana söyleyin onu işte.
Tamam abi.
Vay. <laughs> El freni.
Yaparım driftimi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İlk defa öğreniyorsun da.
Dur çekilin.
Drift King.
Vay. Ya bozdun Hasan abi.
Şuradan devam. Aynen bozdum ya. Oha artık yok, görmüyor musun benim gelişimi?
<laughs>
Terbiyesiz. Polis departmanının önünde hem de ya. Ulan de... <laughs>
Ben sıkıldım, iniyorum.
Hayır.
<laughs>
Onu bir tek Hasan abi yapar.
<laughs> Onu ben yaparım.
Dur soldan soldan. Ama dur dur.
E geldik işte.
Hadi sıkın sıkın.
Ne?
Bunlar.
Allah, bunlara ne oldu?
Hasan abi sen niye beni kırıp geçiyorsun?
Dur ben şunları öldüreceğim ya.
Ben arabadan iniyorum, sen ne yapıyorsun?
Tamam işte.
Hasan abi millet çete çete.
Konuşma lan.
Hepsi bana sıkıyor. Cem. Yardıma gelin.
Tamam.
Solda bir...
Sen kimi arıyorsun kadın? Polisi mi arıyorsun? Bak şunda polisi arıyor herhalde. Aa, ölmemiş kadına bak. Şunların silahı milahı varsa alayım ben. Ya bana silah lazım ya. Ya bu ölmüşlerin üzerinden şey yapıyorum geliyorum ama hiç hep mermi var. Hiç şey yok, silah yok maşallah.
Hasan abi siz arabaya binin hadi, çaldım. Çaldım çabuk.
Neyi çaldın?
Çal, çaldım arabayı, çaldım, çabuk gidiyoruz.
Arabayı mı çaldın? Arabayı mı çalacaktık biz?
Evet evet çabuk arabalarınıza binin.
Ama öldürdü beni ya. Aa, öldürdü beni terbiyesiz. Alın beni o zaman yoldan bir yerden.
Biz onunla git. Ben benim arabayı yer yok.
Hasan abi sen bin arabaya, Hasan abi alın.
Geliyorum geliyorum.
Araba geliyor, çabuk beni koruyun.
Gel abim ben.
Bastım tamam.
Ve görevimiz başarılı.
Ha. Güzel. Bu tip kim?
Simon.
Aynen.
Tebrikler diyor. Çok diyor başarılıydınız diyor. Hoşuma gitti diyor. Gerçekten diyor.
İç sese bakın tam ortada.
Benim şapkama ne olmuş? <laughs>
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 Oh.
yirmi beş bin verir herhalde.
Dalırlar malırlar geldi.
Hasan abi iyi para kastık ha.
Hepimiz mi?
Ah, rankım on üç oldu. Güzel.
Güzel. Ha?
Bak şurada paraşüt var bir tane. Gorç diyor. Ne ki o?
İyi paraşütle atlama, onu seçiyorum.
Seçtim bakın, ben de merak ettim.
Ben de seçtim.
üç bin yüz fitten diyor atlayacaksın diyor. Ve diyor dua et diyor. Ee, ve diyor bir rüzgar çıkıp da ters rüzgar diyor senin diyor çarpmasın diyor kayalara diyor falan falan.
Hasan abi paraşütü nasıl kullanıyorduk?
Paraşüting işte iç ses.
Ha ya dört beş altı sekiz diye hatırlıyorum.
üç, iki, bir, yallah. Neyle atlıyoruz?
Sol tuşuyla
Ah. Atlayamadım ben. Enter. Space. Aa, space. U- uçtum. Aa ne? Bir dakika dur hoba.
W A S
<laughs> Abi bodoslama.
Ya ben kalkın.
Hayır. Ben bir... <laughs> Dur. Bodoslama indim ben ya. Haksızlık bu ya. Nasıl başlayacağım ben şimdi tekrar? Başlayamayacağım. Abi ben Space'le atladım da. Demek ki beşle sekizden yönlendirecektik herhalde.
Yok abi W A S D'liymiş. Ben de şimdi fark ettim.
Ya bastım ama hiçbiriyle yönlenmedi.
Sen şeyi açmadın abi, paraşütü açmadın.
Aa para... <laughs> Açmadım değil mi ben o paraşütü? <laughs> Hiç farkında değilim.
Yok abi.
Ben de sanıyorum ki <laughs> birazcık daha uçacağız ondan sonra.
Hasan abi çarpacağım bana.
Hayır açmamışım ki. <laughs> Paraşütü. Ondan yönlenmeye çalışıyorum.
Ben de dedim bir yere çarptın düştün herhalde abi.
<laughs> Yönlenmiyor. Direkt var ya, direkt kayalara indim ya bodoslama. Hiç hareket edemeden yani. Müthiş bir atlayış. <laughs> Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan.
<laughs> Mükemmel.
Sese gel, de sese gel, gel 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 gel. Sen de sese gel, gel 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 gel. Sen de sese gel, sese gel. Hop. Dur atlayamadı.
Ya sen niye diğer köşeye gittin Hasan abi?
Hoba! Atlıyorum. Basayım mı? Kliye.
Ba basma daha değil.
Lan düşeceğim öyle. Öleceğim, neredesin?
Bas bas.
Ç- çocuğum çarpacağım. Açtı paraşütü. <laughs> Allah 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 Allah.